vurulup ter temiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı... sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın. Gömelim gel seni tarih edesen sığmazsın. Her cümerce dine duvara yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyah. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına. Ruhumun vahyini duysam da geçirsen taşına. ...sonra gök kubbeyi alsam da ridanamiyle... ...kanayan lahdine çeksem bütün ecramiyle... ...ebrin sana açık türbene çatsam da taban... ...yedi kandilli süre yayı uzatsam orada ...sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken... ...geceme davı getirsem yanına... ...türbedarım gibi ta vecre kadar bekletsem... Gündüzün fecriyle avizeni lebriz etsem. Tüllenen mağribe akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatıra. Sen ki son ehli salibin kıranın Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi icdaline ettim hayran. Sen İslam'ı kuşatmış boğuyorken mı ...o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Senki ki beraber gezer ecramı atın. Senki asara gömülsen taşacaksın hey ha Sana gelmez bu ufuklar. Senin almaz bu cihan. Ey şehit ol şehit. İstemeden kalmak ver. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sonan ağ uşuna açılmış duruyor peygamber Sonan ağ uşuna açılmış duruyor peygamber